Mustafa Ertürk, 1963 Bolvadin doğumluyum. Yaklaşık 35-40 yıldır bu mesleği yapıyorum ve severek yapıyorum. İşimi tertemiz, müşteriyi memnun etmek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Bisan bisikleti, Bianchi'nin, Bisan'ın, Corelli'nin servisliğini yapıyoruz. Aynı zamanda bu bisikletlerin de bayisiyim. Herkese başarılar. Cenab-ı Allah inşallah şu en kısa zamanda şu virüsten kurtarmayı cemi cümleye nasip etsin inşallah.
Yeni açmış bulunduğumuz yaklaşık 2 yıl oldu. Showroom'umuzda Bianchi, Bisan, Corelli bütün çeşitlerimiz mevcut. Üst katta çocuk modeli, birinci katta da 26 jant, 16 jant, 24 jant, bütün bisikletlerimiz, bütün çeşitler mevcut. Allah'a şükür çeşidimiz bol. Gelip görmenizi tavsiye ederiz. Çeşitlerimiz göründüğü gibi şehrin en büyük bisiklet dükkanı Ertürk Bisiklet Showroom'da bütün ürünlerimiz mevcut. Mesela şu ürünü aldığımız zaman şu bisiklette aynı arabalardaki gibi hidrolik fren, hidrolik disk fren var bunda. Şöyle çevirdiğimiz zaman diski göreceğiz. Burada disk arabalardaki gibi frene bastığımız zaman hidrolik yağ dolaşıyor frenin içlerinden. Bu kablolardan hidrolik yağ dolaşıyor. Bunlarda da bu modelde de Tel üzerinde çalışıyor. Corelli modeli, Bisan modeli. Mesela şurada katlanır bisikletimiz var. Bunu pikniğe gideceğiz. Hemen parçalıyoruz bunu. İkiye, üçe katlıyoruz. Göründüğü gibi. Arabamızı atıyoruz. Piknik yerinde rahat rahat bisikletimizi sürüyoruz. Mesela Afyon'a gittiğimiz zaman Afyon'da trafik yoğunluğu olduğu için bisikletimizi güzelce katlayıp küçük bir hale geldikten sonra şeye giriyor, bagaja. Kurmamız da o kadar zor değil. Çok basit. Göründüğü gibi her ürün mevcut. Arası açık Bianchi modellerimiz bayanlar için. Arası açık büyük dede bisikleti gene yaşlı amcalar için. Ne bileyim, klasik modellerimiz arkası kalın telli, Bisan tipi. Şöyle Bisan tipi beyaz renk. Dede bisikleti dediğimiz Bolvadin'imizin vazgeçilmezi. Sürekli bindikleri, bindiğimiz, ne bileyim, çeşit çok. Yani bütçeye uygun alüminyum gövde, çelik gövde, bayan arası açık bisikletler, her şey var. Gelip görmenizi tavsiye ederim. Kartla da satışımız var. Karta 9 taksit, 10 taksit satış imkanlarımız var.